Merhaba Kova burcu, hoş geldin. Kanalımıza sefalar getirdin. Şimdi şöyle bir hemen kartlarımı şuraya bir düzenleyeyim. Bu, bunun devamı nerede? Şurada. Peki siz de odaklanın. İşte kahve falınız. Bir mesaj çekerek başlayacağım olayınıza. Bakalım. Kılıçların sekizlisi. Ellerim ve ayaklarımdan düğümleri çöz. Gözler kapalı, eller arkadan zincirli. Acaba ne için böyle bir sıkışma enerjisi yaşıyorsun? Şu an sana soruyorum. Ne için e, böyle bir kal geldi, bir çakılı kaldın bir yerlerde. Ya da bir şeyin e, stresini yaşıyorsun artık, ne diyelim. Kılıçların sekizlisinde şöyle bir şey vardır. Yani kaderinde sıkıntılı bir e, dönem varsa diyeyim ben. Onu aşabileceğinizi söyleyelim. Ama bir kısıtlılık, bir tutukluluk hali e, ya da korku ve çekingenlik nedeniyle bir şeylerin bastırılması var, kısıtlanması var. Bunları aşıyorsun. Çünkü zamanla aşılacak bir kısıtlılık evresinden bahseder bu kart. Peki bazı şeylere aldanıp kalmayın. Bu aldanacağınız şeyler nedir? İşte gelip geçici olan şeyler. Bir umutsuzluk gibi. Sürekli sende kalıcı değil. Bir hastalık gibi. Sürekli sende kalıcı değil. Bunu bil. Peki, peki, peki Kova burcu. Kova burcu ava çıkmışsın. Elinde bir tüfek. Bir tane böyle tavşan avla, avlamışsın. Tavşanın yanında. Daha daha şöyle etrafı e, bir kolaçan ediyorsun. Bir bakıyorsun sağına soluna. Daha fazla ne kazanabilirim? Daha fazla ne alabilirim? Belki daha fazlasını istediğim bir dönem olabilir hafta. Böyle bir hafta olabilir. Tavşanı avladıysan sen şanslısın. Tavşanda şanslılık ifade eden bir durum vardır. Yani artık bir o kadar şey yapmışsın ki.
Yani bir durgunluk, bir suskunluk, bir sessizlik, bir boğulma enerjisi varsa şuradan yani bereket istiyorsun o topraklarına, bereket istiyorsun. Verimli bir dönem istiyorsun, şanslı sayılmak istiyorsun. Bazı şeylerin artık enerjilerin, kötü enerjilerin, olumsuz enerjilerin kırılmasını istiyorsun. Tam bu noktada kendin, kendi çabalarınla yukarıda bir bulut var. O bulutu gidip çalkalayıp şöyle bir titreştirip yağmur, kar, her şeyden bir böyle döküyorsun o bulutun içinde. Ne var ne yok aşağı doğru boca oluyor gibi. Yani kendi yağmurunu kendin, kendi e, karını kendin, artık kendi güneşini kendin e, açtıracaksın, doğduracaksın. E, emekler boşa gitmiyor diyelim. Zayi olan bir şey yok diyelim. Çünkü burada yani eğer duygusal bir e, kazanım istiyorsanız ki iki kişi var gibi, dengelenemeyen, durulamayan iki kişi var gibi zorla bu yağmuru yağdırıyor. Yani ben şurada şu net cevapları almak istiyorum. Kafayı taktım dediğin bir şey varsa öyle bir silkelenmişsin ki bulutu, bulut neye uğradığını şaşırmış da hem yağmur bırakmış hem kar bırakmış hem de şu güneş, yani yaz mevsimindeyiz düşünsenize. Yani senin işler yolunda gitmiyor olabilir ama bir dengesiz süreçten geçiyor olabilirsin ama bulut da şaşırmış sana ne vereceğini. Sanki böyle bir yağdırıyor, yağdırıyor ve sana ne lazımsa, sana ne gerekse onu hayatına getiriyor. Yani ama öyle, ama böyle elde edeceğin bir varlık, maddi manevi bir varlık var. Evet, iş hayatında rakipleriniz olabilir. Hep kuru kafalar çıktı. Gözü doymayan kimseler olabilir. Sonra ben görüyorum ki şuralarda kuş, kuş kafaları, kuş kafaları üst üste yığılmış. Haberlerin tabii ki mevcut. Ama ben bunları, haberleşmeler var, konuşmalar var, yazışmalar var da sonuca götüren bir şey yok gibi. Evet, muhabbet ediyoruz ya da evet işte orayla bağlantım halen var da sonuç yok. Sonuç odaklı düşünüp olayını halledeceksin. Eteğini elbisesini sürüyerekten bir bayan geliyor, bir anahtarın sahibi oluyor. Yani ev anahtarı, araba, iş yeri bilemiyorum. Birinin gönlünün e, kilidi bir bayan tarafından alınıyor. Bayan enerjisinde dinliyorsan kazanımların daha büyük. Eriller biraz, erkekler şey yapacak. Bizimki ne halde? Siz işte bir siz bir bayan etkileyecek. Ya da bir e, Yani bir bayanın etkileri var daha çok. Peki devam edelim. Yani erkeksen de işte böyle bir bayanla bir münasebet içerir ya da yardımlar içerir de bayanın harfinde neler var biliyor musunuz? O, Y, B, U, D, aşağıdaki harfleri okuyorum. H harfleri, N, T harfi gözüküyor. Bir bina, bina derken şey ya, dört tane taş diyelim. O taşın arasına girmiş bir insan var. Elinle onun kapısını açıyorsun. E bu da işte o tutukluluk evresi var ya, sen çıkacak olabilirsin. O birazcık e, benliğin sınırlarından kurtulma çaban olabilir. Dayanıklılık ile aşılacak problemler olabilir. Ya da gerçekten böyle kısıtlılık hali, tutukluluk hali olan birine e, özgürlük geliyor diyelim. Böyle. Küçücük baykuşun var. Birinin sözlerine es geçiyorsun. Baykuşun eciş bücüş ortada çıktı. Kısılmış. Es geçtiğin noktaya bir dön. Yani işte annendir, babandır, başka çok sevdiğin, saydığın birinin görüşünü almayı unutma derim. Şuradan ben uçuş modunu alayım. Alamadım. Bir dakika, olmadı. Tamam. Bakışları çok etkileyecek bir insan hayatınıza girebilir. Özellikle ilişki hayatı için dinliyorsan. Bakışları çok hoş. Ee, böyle adından söz ettiren, girdiği ortamda çekici bir insan, zengin bir insan, papağan, zengin eş, zengin zevce demek. Böyle biriyle tanışabilirsin. Böyle biriyle yolunu birleştirebilirsin. Bakalım kılıç sekizlisi etkisi burada görünecek mi?
Evet, kılıç sekizlisi etkisi tekrardan geldi. Çünkü bunu bekliyordum. Sizin e, aşamayacağınızı düşündüğünüz veya olumsuzluğunuzu, olumsuzluğunu üzerinde, kalbinde, ruhunda hissettiğin bir şey var. Ama hiç öyle düşünme. Kısıt, şu da kısıtlılık. Bir cimri hali var sanki hayatın sana da. Sana karşı bu aralar cömert davranmayan bir e, şey var da sanki. O enerjiyi kıracak olabilirsiniz. Hatırlıyorsanız şey dedim ya. E, buluttan böyle bir zorla, zorla da olsa hakkını alıyorsunuz. Zorla da olsa o yağmurları, o karları e, yağdırabiliyor musun? Yağdırıyorsun. Öyle olmazsa ben de böyle yaparım şeklinde bir tutumun, bir davranışın söz konusu olabilir hafta itibariyle. Ya gerçekten etkileyici bir insan hayatına ya da çok etkileneceğin, aa tamamdır bu işte ben de varım, beni de işte kaydedin, beni de yazın ya da işte ben de bu işin içerisine girmek istiyorum, ortak olmak istiyorum bu çalışmaya diyeceğin bir şey var. Etkileneceğin bir kimseyle doğrudan al- alakalı olabilir. Bir partner, bir eş e, gibi biri. Çok çekici. Ya da işte şeyler, çok kıyak, kıyak bir iş girecek hayatınıza. Teklif demek bu da. Şanslısın. Tavşan avladığını söyledik zaten. Yonca yaprakları şanslılık ihtiva eder. Peki, peki. Olay nereye gidiyor? Ee, şeyim, nedir o? Tıs, tılsım demişim. Değnek onlusu. Çok fazla sorumluluk alıyorsun ya da alacaksın demek. Yani adam böyle kucaklamış olduğu on tane değneği şehre doğru götürmeye çalışıyor. Ayağının birinin havada olması ile biri havada, diğeri hareket halinde. Yani hareket halinde olduğunu gösteriyor diyelim. Ee, çok fazla yük almış ve önünü görememekte, sendelemekte. Bir şeylere karar verirken karar süreçleri çıktı. Yani inceleyip sık doku. Ona göre bir karar al ki bir şeylerin altında ezilme. Ya belki hani daha az yorulmak için neyin önemli olduğuna karar ver diyen bir kart. Peki böyle ya bir kurnazlık, bir hile, bir hurda. Öyle derler ya, bir kartlarını açık oynamayan bir kimse. Bakın kılıç yedilisi tilki ruhu. Tilkilik yapan biri, akıl sıra kurnazlık yapan biri. Açgözlü biri olabilir.
Yani biraz sağ gösterip sol vura, vurmaya çalışan bir etki olabilir. Buna karşı uyanık ol diyen de kartlar var. Zaman senin için önemli. Hemen bir şeyleri toparlamak, hemen harekete geçmek e, isteyeceksin. Kılıç şövalyesinde amansız bir yarış vardır. Bitmek bilmeyen bir yarış vardır. E, sonra şurada tabii cimri enerjiden bahsettik ama bir hediye de gelebilir. Çok cimri olarak gördüğün işte bir yer. Yani ondan şu gelmez. Yani sözel olarak bile ifadelerini seçerek, kelimelerini seçerek, fazlasını vermeyerek seni yoran enerjide birinin sana bir şey uzatması şu tılsımı dikkat çekecek. Peki engeller kalkıyor. Parasal yardımlar gelebilir. Azınız çoklaşacak gibi. Yalnız ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Sözlerinize biraz dikkat etmeniz, biraz sağlıklı sınırlar koymanız gerekiyor. <clears throat> Bir daha aynı hataları yapmayacağım. Senin gibi bir fırsatı kaçıramam. Bir erkek enerjinin bacağında, kucağında bir bayan enerjisi yatıyor. Erkek hayali olarak çıkmış. Şu an yaptıklarına pişman olan bir insan var. Yani e, şimdi tabii şurada şehvet ateşiyle ilerlemek, hızlı ilerlemek ve e, bir şeylerin hani o ılımlı etkisini kaybetmek var. Çok hızlı ilerleyişler olmuş olabilir. Ama ya sana ne gerek? Sana sağlıklı aşk, sağlıklı kararlar, uzun vadeli e, bir ilişki lazım gibi. Şimdi zaman, sanki zaman senin için önemli. Artık zaman önemli. Boşa vakit kaybetmek istemiyorsun. Bu insanın artık kartlarını kapalı oynamasına müsaade etmiyorsun. Ona hamle yaptırmıyorsun. Böyle bir şey var. Ee, kararını veriyorsun artık. Ona da bunu yansıtacaksın ya da söyleyeceksiniz, konuşacaksınız. Veya bir <clears throat> tepkinle bunu, arkada da çay demliyorum. Yeşil çay. Bakayım. <clears throat> Yani bunu dile getireceksin. Bir şekilde anlatacaksın, göstereceksin. O sınırları koyabildiğin vakit sanki daha doğru gelecek. Daha e, bu ilişkiye anlam katarak, anlam yükleyerek gelmeye çalışacak bir insan var. Ya bir sevinç geliyor diyelim. Bir şekilde zorlayarak da olsa bu ilişkide e, almak istediğini alacaksın. Çok e, karşı taraf e, sizi çok çekici buluyor. Çok starası yüksek buluyor. Çok erişilmez buluyor da olabilir. Ama e, biraz hatta kül yutmaz tavırlarınız veya işte çetin ceviz olma hali var ya, bunları da görüyor gibi sizde.
Peki daha fazla şeyleri zorlamayacak, şansını zorlamayacak. Artık kartlarını açacak. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.